Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Şimdi fizik bilimine girişte konu anlatım videomuzun sonuncusuna geldik. Şimdi bunun sorularına gelince bazen e, bana arkadaşlarım sitem ediyor. Hocam soruları ya koymamışsınız, soruları az koymuşsunuz bilmem ne. Yani belki de haklılar ama bir de şöyle düşünün. Şimdi sen burada bu kavramları bilmeden soru yanıtlayamazsın zaten. Yani soru üzerinden gidebileceğin bir ünite değildir fizik bilimine giriş. Bu bilgiler bilinecek bir kere net bir şekilde. Sen benim anlattığım şekilde elindeki hani çıktı alabiliyorsunuz işte. O dokümanları yani yutman gerekiyor açıkçası. Yani net bir şekilde senin fikrin değil, yani bu başlıkta senden istenen neyse onu söylemen gerekiyor. Ona lütfen dikkat edin. Şimdi o anlamda zaten sorularını sürekli olarak hani o kontrol noktası testlerinde de göreceksiniz bundan sonra. Şimdi şöyle bir genel bir fikrin olması bakımından sana en çok soru gelebilecek noktalara doğru geliyoruz. Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Şimdi nicelikleri sınıflandırmadan önce bilimsel çalışmalar için temel yöntem olan deney ve gözlemden birazcık bahsedeceğiz. Yani gözlem dediğimiz zaman nitel gözlem oluyor. Şu andaki güncel Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak okutulan yani okullarımızdaki kitaba bakıyoruz biz. Buradaki hedef ve kazanımlara bakıyoruz. Sakın ola ya bunu anlatmamış, şunu anlatmamış demeyin. Ben satır satır inceliyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu, bu böyle yani. Böyle bileceksin bunu. Böyle. Yeni müfredat bu. Şimdi nitel gözlem, nicel gözlem. Nitel gözlem bunu dokuzuncu sınıftan beri bir milyon kere sana her derste herhalde sormuşlardır. Kimyacı da anlatıyor, biyoloji de anlatıyor. Yani sonuç olarak sınav sorusudur. Her zaman klasik sınavda bile. Duyu organlarıyla yapılıyor. Özneldir. Kişiye göre değişebilir. Hava bugün çok sıcak oldu. Yani sana göre sıcak. Nicel gözlemle ölçüm aletleri kullanılır. Doğal olarak duyu organları da zaten var. Aleti tutuyorsun, gözünle görüyorsun, ses çıkarıyorsun, kulağınla duyuyorsun yani. Sonuçta ölçüm aleti kullanılıyor ama objektiftir ve bilimseldir. Yani kişiye göre değişmiyor. Bir cetvel kullanıyorsan sonuç olarak değişmiyor. Bilim insanları gözlem ve deneyler sonucunda elde ettiği verileri, kanunları, teorileri neyse yani fiziksel niceliklerle anlatır. Birbiriyle karşılaştırılıp karşılaştırma sonucunda sayısal olarak ifade edilen niceliklere fiziksel nicelik deniyor. Şimdi sana kalkıp da bunu sormazlar. Burada ne soracaklar? Geliyoruz ama benim de konuya bir giriş yapmam lazım. E şimdi buradaki sıkıntı ne? Şimdi her kültür, yani sonuçta eskiden telefonla, uçakla yani böyle bir yerden bir yere bilgi aktaramıyordun, gidemiyordun yani. İnsanlar birbirinden kopuktu. Yani bilim üretiliyorsa bir ülkenin merkezinde oluyordu. Yani belli şehirlerinde oluyordu.
Yani sonuçta bilimi kim destekleyebilir? Yani sonuçta her dönemde yapılacak olan araştırmalara destek vermek sonuçta o dönem artık hani kimse neredeyse parayla oluyor. Adamı beslemen gerekiyor. Bilim adamı şimdi aç karnına mı çalışacak? Yani çoluğu, çoluğu çocuğu varsa yani onun karnını doyurmak için yani kimsenin anlamadığı, bilmediği şeyi üretecek adam, sen ona bakmak zorundasın o dönemde. O zaman da ne oluyor? Yani bir krallık varsa yani krallığa yakın oluyorsun. Seni bilmelerini sağlıyorsun. Yapılan araştırmalara destek verilmesi adına bu gerekli. Şimdi o zaman da ne oluyor? Her kültürün merkezinde kendine göre yani sonuçta birim sistemleri şu bu geliştiriliyor. Ölçü, uzunluk neyse bunlar geliştiriliyor. Ama zamanla işte bu sıkıntıya yol açmış. Neden? Yani her birim sistemi kendine özgü olduğu için her kültür kendisi geliştirdiğinden dolayı karışıklığı önlemek adına uluslararası birim sistemi. Gene bu Fransızca bir e, sözcüğün, iki sözcüğün yani başlangıcı uluslararası birim sistemi demek kabul edilmiştir. Bu nasıl oluyor peki? Ya bence bu işte temel büyüklük değil. Ya sana bana kalmıyor yani. E, o dönemin bu kararlar alındığı zaman egemen devletlerinden önde gelen bilim insanları bir araya geliyor ve bunu seçelim diyor. Yani ne yapacaksın? Bence bu böyle değil diyemezsin o noktada artık. Bundan geri dönüş yok. Şimdi fiziksel niceleri karşılaştırırken iki yaklaşım bulunuyor. Bir, temel büyüklük türetilmiş büyüklük diye ayırıyoruz. Bir de skaler büyüklük, vektörel büyüklük diye ayırıyoruz. Bunu zaten sen yuttun. Yani yapacak bir şey yok. Özellikle hani bana e, kızdılar, kızdılar demeyeyim de sitem ettiler ya da merak ettiği için sordu arkadaşlarım. Hocam vektörleri niye? Ya vektörler fizikte her yerde var. Sen vektörü bilmeden adım atamazsın. Ama ne yazık ki vektörel işlemlerde olay biraz farklı olduğu için başlangıçta konu gibi anlatılır. Sen şimdi on birinci sınıfta bunu görmüş olabilirsin ama vektörden çıkıp da öteki üniteye gittiğin zaman ulan yani ne gerek vardı o kadar zorlamaya dersin. Yani ben her ünitede zorlayabilirim. D eşittir M bölü V öz kütlede bile zorlayabilirim ama anlamı yok. Yani önemli olan orada kavramı bilmek ve diğer ünitelerde kullanabilmektir. Vektör, vektörler bir konu değildir. Ama sadece farkında ol diyoruz. Şimdi temel ve türetilmiş olarak ikiye ayırırsak ne olacak? Temel büyüklüklere gelelim. Şimdi nicel gözlem sonucu matematiksel olarak bir değere sahip büyüklüklere temel büyüklük denir. Yani biz bunu seçiyoruz. İşte uluslararası birim sistemi S I e, sistemine göre kabul edilenler neler? Bakın kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman, birimi, sembolü, ölçen araç. Şimdi burada dikkat edin baş harflere. Kısa muz. Yine bu, bu da sizden gelen bir şey. Kısa muz dediğimiz zaman yani sonuç olarak temel büyüklüklerin baş harflerinden gidiyor. Bir daha yazalım. Kısa muz. Bunlar temel büyüklüktür. Bunun haricindeki herkes de türetilmiş büyüklüktür. Net. Kütlenin birimi nedir? Kilogram. Işık şiddeti kandela. Candela diye de yazıyorlar. Sıkıntı yapmayın. Sıcaklık Kelvin arkadaşlar. Sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Celsius, Fahrenheit, Reaumur gibi ölçekler vardır.
Yani adam yani bir ölçek kullanarak yani sonuçta başkalaştırmıştır. Ama sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Haberiniz olsun. Yani o yirmi derece kırk derece muhabbeti var ya, onu yemeyin lütfen yani, tamam mı? Çıkmış sınav sorusudur ayrıca. Onu da bulmuştuk o sene yani. Bir tek ben değil, belki bir sürü öğretmen bulmuştu. Ama benim tabii yani bir yerde çok net böyle yine böyle anlatırken bahsetmem çok ilginçti, komikti. Akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, ondan sonra zaman saniye. Tabii bunların işte kilogramı K G diye, kandela işte bak gördün mü C D diye. Kelvin büyük harf K, derece koymuyoruz, haberiniz olsun. Amper A, mol yine mol. Yani bir kısaltması M diye olmuyor, metre ile karışmaması açısından. Metre çünkü M. Zaman da saniye. Sakın S N yazmayın. Bu bize kalmıyor. İngilizce bir sözcük olan second. Bu saniyedir. Onun S'si. Haberiniz olsun. Şimdi nelerle ölçülüyor? Kütle terazi ile ölçülüyor. Işık şiddeti fotometre ile. E, termometre var. Bak foto, foton ışık demek zaten. Termometre sıcaklık tamam. Akım şiddeti ampermetre. Madde miktarı ile ilgili ilginçtir. Direkt olarak ölçen bir alet yok. Yani sonuçta hesaplanıyor. Uzunluk cetvel olur, mezura olur, şerit metre olur, ne istiyorsan yani. Zamanı da kronometre de olur, saat de olur. Bu şekilde aklında tutman gerekiyor. Bunlar zaten belki de dokuzuncu sınıftayken çok canının yandığı noktalar. Türetilmiş büyüklüklere gelelim. İşte biraz önce saydığımız sonuçta yedi taneydi değil mi? yedi tane temel büyüklüğün haricindeki herkes türetilmiş büyüklüktür. Sana göre önemli olan kavramların temel büyüklük olması gerekiyor. Hocam kuvvet nasıl temel büyüklük olmaz ya? Kuvvet ya, enerji yani falan. Yok arkadaş öyle değil ya. Dedim ya sana bana kalmıyor yani. Seçmişler adamlar. Yani yapacak bir şey yok. Keşke biz de zamanında bilim üreten ülkeler arasında olsaydık, sözü geçen uluslardan birisi olsaydık, biz de gitseydik o toplantıya. Bak hepsinin yani sonuçta Kelvin birinin soyadı. Atıyorum kafadan amper birinin soyadı. Volt birinin, özür dilerim, soyadı. Bak adamların nazarı değiyor, hıçkırdım ha. Neyse. Şimdi nicel gözlem sonucu birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklük denir. Bir önceki başlıkta verilen yedi temel büyüklük kısa muzla ifade etmiştik ya, haricindeki herkes türetilmiştir. Aklında böyle kalması daha iyi. Yani kısa muzu bil, gerisi türetilmiştir de. Metre, kilogram, saniye yani M, K, S dediğimiz kabulüne göre, yani biz burada birim kullanıyoruz. O zaman kuvvet Newton'la, enerji de Joule birimiyle kullanılıyor. Buna lütfen dikkat. Yani biz hangi sistemde olduğumuza göre, yani artık bunlar da var böyle kitaplarda görürsünüz saçma sapan şeyler. Biz bunu kullanıyoruz. Örnek olarak ne verebiliriz? Kuvvet, enerji, sürat, güç, hacim, potansiyel fark, öz kütle, ısı, yani bunlar sayılabilir. Zaten o yedinin haricindeki herkes sonuçta neydi? Türetilmişti. Yani ben birkaçını yazayım dedim, o kadar.
Şimdi geldik e, tekrardan fiziksel büyüklükleri sınıflandırıyoruz. Skaler büyüklük, vektörel büyüklük. Şimdi ne demek skaler büyüklük? Sayısal değer var ve birim var, iş bitti. Mesela dedim ki ben benim boyum yüz seksen beş santimetre. Şimdi baktın sayı var, birim de var. Bakıyorsun gayet mantıklı, adam aşağı yukarı öyle gözüküyor. Tamam lan diyorsun, kabul ediyorsun, tamam mı? Skaler büyüklüklerde yön yoktur arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin. Skaler olması zaten yön olmadan ifade edilmesinden kaynaklanıyor. Temel büyüklüklerin tamamının skaler olduğuna da dikkat çekelim. Hani o kısamızda ifade ettiğimiz. İşlemlerinde de doğal olarak aritmetik kullanıyorsun. İşte kütle dedik ya, iki kilo elma aldım, üç kilo elma daha aldım, beş kilo elma oldu diyorsun. Topluyorsun, çıkarıyorsun. Yani sıkıntı yok. Vektörlerde biraz farklı diye işte ayrı anlatıyorlar. Vektörel büyüklük ne? Sayısal değeri ve birimi zaten olacak. Yanında yön bilgisi de içermek zorunda. Kendini ifade edebilmen için, doğru anlatabilmen için bu şart. İşte bu büyüklüklere vektörel büyüklük deniyor. İşte mesela diyorsun ki adamın arabayı soruyorlar. Ya adam yüz elli kilometre hızla yani geçti diyorsun. Yani yüzüne bakarlar adamın ya. Böyle ne tarafa geçti peki? Ne tarafa gitti diye yüzüne bakarlar. Sen de işte bu noktada yön şu tarafa dersin, elini kaldırırsın, gösterirsin. Yani buna da örnek verelim. Kuvvet, ağırlık, yer çekimi kuvveti demek aslında. Konum, yer değiştirme, hız, ivme, elektrik alan, manyetik alan örnek olarak verilebilir. Şimdi artık sen ister T Y T'de ister A Y T'de birçok konuyu, hangi sınav sistemi ise adı artık, birçok konuyu yuttun. E oralarda birçok kere vektörel büyüklüklerle karşılaştın. Ben yine de buraya ayıp olmasın diye yazdım. Bir vektörel büyüklüğün başlangıç noktası ya da uygulama noktası artık başlığın ne olduğuna bağlı olarak vardır. Büyüklüğünü ifade etmek için okun büyüklüğünü değiştirirsin. E, okun e, sivri ucu ne tarafa bakıyorsa yön orasıdır. Bir de üzerinde bulunduğu doğrultu vardır. Çünkü yani aynı doğrultuda olup yani zıt yönde olabilir. Yani o karışıklık olmasın diye anlatırken elimizi güçlü kılmak, rahat cümle kurmamızı sağlamak adına. Şimdi vektörel büyüklükleri temsil eden harfin üzerine küçük bir ok çiziliyor biliyoruz. Yani okun yönüne göre değil, her defasında böyle çiziliyor. Büyüklüğü ifade ederken de işte yanına iki tane çizgi oluyor. Bazen de böyle kendini kullanıyorlar. Yani böyle yapıyorlar. Yani böyle de olabilir ama genelde artistik model olaraktan bu şekilde. Şimdi buraları anlattık. Ondan sonra gene hani dünyadan da haberin olsun diye bilimsel araştırma merkezleri, yani bir sürü detay var böyle okuma parçası gibi. Ben bu şekilde soru geleceğini düşünmüyorum ama temel olarak incelenen Türkiye'de ve dünyada üçer tane almış. Türkiye'de ne? TÜBİTAK, TAEK, Aselsan. Şimdi burada e, Türkiye Bilimsel Araştırma Geliştirme falan filan e, yani değil mi? Böyle TÜBİTAK diye geçiyor böyle. Güzel. Her türlü şeye destek veriliyor. Projeye bir sürü şey üretiliyor. Yarışmalar düzenleniyor. Yani e, gerçekten de hani seni parasal anlamda da destekleyebiliyor yaptığın çalışmaya bağlı olarak.
İşte Türkiye Atom Enerjisi Kurumu var. Yani bu nükleer çalışmalarla ilgili olarak daha da önem kazanacak. Ülkemize santral kuruluyor, iki tane biliyorsunuz. Aselsan'da yani askeri elektronik yani ve haberleşme ile alakalı olarak ilk teknolojileri üreten, hani kendi teknolojini kendin üret mantığıyla kurulan bir yer. Umarım da geliştirilmeye devam eder. O Türkiye'deki üç tane başlık. Yani olayımız bu. Bu bilimsel araştırmalarla ilgili destek veriyor. Yani bunu unutmayalım. Atom Enerjisi Kurumu ve askeri haberleşme ile başladı. Tabii şu anda bir sürü alanda bir sürü detay var. Dünyada da bir sürü araştırma merkezi olabilir ama bu üçünden haberdar olmanı istiyor. CERN arkadaşlar işte İsviçre-Fransa sınırında yer altında kurulmuş olan bir dünyanın en büyük fizik laboratuvarı, parçacık hızlandırıcısı ve çarpıştırıcısı diyelim. Dünyanın en büyük laboratuvarı olarak görülüyor fizik laboratuvarı. Yani yeni yeni parçacıklar bulunuyor. Yani yeni teknolojilere yol açılıyor diyebiliriz. NASA Amerikalıların uzay ajansıdır. E S A da Avrupa Birliği'nin uzay ajansıdır. Yani bunlar hepsi kendi dillerinde, bu Fransızca yalnız onun baş harfleri. Hepsi kendi dillerinde sonuçta bir şeylerin kısaltılmışı. Ama şunu söyleyelim, bu ikisi uzay ajansıdır. Yani roket, yörünge, Mars'a gitmek, Ay'a gitmek hani gibi. Yani çeşitli uydular. Bu ise parçacık hızlandırıcılarla alakalı olarak yani karşımıza geliyor. Yani Türkiye'den ve dünyadan yani bir sürü olmasına rağmen üçer tane almış. Biz de o zaman müfredata göre, hedef ve kazanımlara göre burada sınırlı kalıyoruz. Evet, şimdi fizik bilimine girişle ilgili olarak dört videoda toparlamaya çalıştım. Çok fazla şişirmek istemedim. Yani bunların soruları zaten testlerde karşına çıkacak. İlla buna özel soru, yani birkaç tane hazırlayabilirim ama dediğim gibi kontrol noktası testlerinde zaten göreceksin. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.